Selam arkadaşlar. <laughs> Ayşe Sena'nın kanalına hoş geldiniz.
Ben de böyle <laughs> benim kanalımı kendisi açıyor. Bu hanımefendi açıyor. Şimdi bakar mısınız?
Açarım çünkü sana ne.
Saman.
Bugün geziyoruz.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle beraber bizim Tokyo'yu gezeceğiz.
Ayşe Sena arkadaşımız ilkokul.
Ve
Ayşe Sena arkadaşımız bana ilkokul lafları sokmaya çalışıyor.
ben bu arada bu arkadaşlar uzun.
Ha bok oldum.
Cidden.
Kolyelerim nasıl, çok güzel değil mi?
1.50. Ben bu arada kolye takınacaktım, kolye takındım.
Ben iki tane kolye takıldım.
Bir yere gidelim. Arkadaşlar biz aslında şöyle yapacaktık. Para getirseydik bu arada aslında bir şeyler falan yiyecektik ama.
Araba çektim yanlış.
Benim canım mal arkadaşım para falan getirmemiş.
Ben mal mıyım Ayşe?
Ben de getirmedim.
Bakın kirpiklerim çok uzun.
<laughs> Teşekkürler.
Ayşe kirpiklerim çok güzel.
Benim kirpiklerim her zaman. Seninki daha güzel ama.
<laughs> İltifat mı ettin şu an hiç anlamıyorum.
Ben şu an canım nereye gitmek istiyorum? Evet. Oy.
Ayşe.
<laughs> Derim korktum.
Ayşe köpek avladı. Ayşe sen avladın Ayşe.
Gratis şeyinin burada ne işi var?
Ayşe sen avladın Ayşe.
Bir şey buldum arkadaşlar. Gelin gelin.
<laughs> Hayır ya onu biz bıraktık ya gerizekalı.
Siz mi bıraktınız? Tam mal.
Biz bıraktık ya, serviste bulduk ya.
Şu çantanın adım akıllı takar mısınız? Ben bu insanlara gıcık oluyorum.
Böyle. Hayır ya şöyle tutacağım.
Şöyle takın.
<laughs> Ama böyle tutacağım.
Biz neden buradan iniyoruz? <laughs> Merdivenden iniyoruz. Ben böyle çok yüksek topuklu sarı ayakkabım vardı ya.
Hı.
Ona giyecektim de. Sonra o da çok abartı olur diye giymedim.
Arkadaşlar bakın. Bu bir tane ayakkabı almış var ya. Arkadaşlar topuk bu kadar.
<laughs>
Spor ayakkabı üstünde pul pul krem şeyler var. Pullar var. Hiç güzel değil. Benim ayakkabım daha güzel.
Neresi? Yemin senin ayakkabın çok kirli.
Ama ben bunu yıkamıyorum. Daha doğrusu yıkayamıyorum.
Neden yıkamıyorsun? Neden yıkamıyorsun?
Bilmiyorum.
Benim bu arada ayağımdaki ayakkabı yıkanamıyor.
Yıkanmıyor bu.
Çünkü şey oluyor.
Benimki de yıkanmıyor.
Neymiş ya bla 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 bir şeyler oluyor. Onun için ben ıslak mendille.
Hayır birazcık sergilerim erkeklere rezil olalım. <laughs>
Neden bu kadar mal bir insanız bu taraftan gidiyoruz?
Canım öyle istiyor.
Arkadaşlar var ya
Evet ben ve benim çok çirkin ötesi bir baş.
çok yoruldum. Parfüm 5000 dolar.
Ayşe daha yeni yürümeye başladık.
Güzel kokar. Hayır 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 hayır
Saat 2. Evet evet bir şey olmaz. Ne olacak? <laughs> Bir şey olmaz.
hayır hayır, duygularım darmadağın.
Ne olacak Ayşe? Aa, kafasını kırmaya çalışıyorsun. Keriz.
Bu arada bugün Emirgil. Neyse nokta nokta bir şey yapıyorlar değil mi?
<laughs> Aa evet.
<laughs> Neyse.
Gördüm. Emir. Bir dakika Emir'e bir şey soracağım. Buna mı basıyordu?
Kapatma. Evet. Bana attı. Kalp at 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 attı. Senin kalbin.
Şimdi canım.
<gasps> Küçücük elimi vermiş. Kapat. Ne? Kara kutudan da çıkardı. Ay.
Evet bu keriz arkadaşımız.
Emre saç bile bulan var.
Emir. Emir.
Kapat.
Evet. Bakın şuradaki Atatürk yemiş.
Hıyar.
Bir yer arkadaşlar.
Çekme orayı. Ne olur ne olur sonra rezil olmayalım.
Bana ne? Bana ne?
<laughs> Niye hayvanları çekiyorsunuz diye rezil olmayalım. Uy çok iyi.
Kerizler laf sokma challenge.
Bence birazcık otobüs durağına gidelim. Orada birazcık oturalım. Sohbet edelim.
Ama biz otobüs mü bekliyoruz?
Hayır, ben bazen de böyle çünkü orada oturan kadınları ve güzel giyinen kadınları cidden beğeniyorum. Şaka değil cidden.
Biz güzel miyiz kanka?
Sen çirkin olabilirsin ama ben güzelim.
<laughs>
<laughs>
Kendi güzelsin. <laughs> Şaka yaptım, şaka, güzelsin.
Ne güzel.
Teşekkür ederim.
Ben şuraya çıkmak istiyorum, hayalim. Biz Rana bir keresinde çıkmıştık, çok iyiydi.
Hadi gel çıkalım. Bir şey diyeyim mi? Ben en yukarı çıktım. Ve benim çok güzel fotoğraflarım var en yukarıda.
Ne?
Ama biz bir tane bir şey değil mi?
Cidden gidelim mi?
Biz orada kapının üstünde el vardı.
Bizim evin oraya gidelim.
Yerde kıyafetler vardı.
Başka değil, cidden oraya gidelim mi?
Kanka ben gidemem oraya tek başıma.
Beraber gidelim.
İkizler var, geri dönelim.
<laughs> İkizler.
İkizler.
Ne ikisi?
Büyük annemizin akrabaları.
Kedicik. Köpücük. Kedicik. Kediyle köpek hiç anlaşamaz derler.
Kedicik köpek.
Bence anlaşıyor bu ikisi.
Bence de anlaşıyorlar.
Bence bu ikisi çok iyi anlaşıyor. Ben anlaşabiliyorum.
Yani bok anlaşıyorlar.
Bak bu yanımdaki köpek, ben kediyim mesela, anlaşabiliriz. <laughs>
Evet, bu çirkin ördek yavrusu. Ben de güzel bir kediyim. <laughs>
Yani senin gibi köpek. Sen bir köpeksin. Ben bir insanım.
Ayrıca sen çirkin ördek yavrususun.
Duygularım darmadağın. <laughs>
Şu an bir telefon tutuşumu görseniz var ya, böyle telefon tutuşu yok dersiniz vallahi.
Bir şeyler yapalım. Erbes falan. Abi azıcık göbek atalım ya.
Dur lan, tut şunu.
Bizim sınıfta bu okuldaki herkes bir dahaki sene görüşürüz diye bana espri yaptı ve ben hiç gülesim gelmedi.
Futbol.
Çünkü çok saçma geliyor bana. Ne alaka? Ne alaka?
Bir sene boyunca uyuyacağım. Bir sene sonra uyanacağım.
2024 çok hızlı geçti arkadaşlar ya.
Bok hızlı geçti.
Bana çok hızlı geçti gibi geldi.
Bana çok yavaş geçti.
Hayır, hızlı geçti.
Bana çok tuhaf geçti bu arada. Ben bu sene hafızlığa başladım. Hafızlığı bitirdim.
Hafızlığı sen bitirdin mi?
Hafızlığa geçen sene başladım pardon.
Hafızlığı sen bitirdin mi?
Hayır, bitirmedim. Yarıda bıraktım ben. Birinci devrede bıraktım.
Bir şey söyleyeceğim. Sen niye hafızlığa gittin? Çok merakımdan soruyorum.
Hafızlığa neden mi gittim?
Evet.
Şöyle şimdi benim annem hafız. Ben annemi çok güzel buluyorum.
Annen hafız.
Evet.
Ne?
Evet, benim annem hafız. Hem de Hacer Hoca'da. Tanırsın belki.
Nasıl ya? Ben daha yeni duruyorum. <laughs> Ayşe benim annesi hafızın, annesini çok beğeniyor.
Biz buraya gidip geleceğiz mi hafız?
Onun için hafızlığa gidiyorum. Çok akıllıca.
Evet, çok zekiyim ben. Hatta ben hafıza...
Bir şey söyleyeceğim. Sen hafızlığa gittikten sonra açıldın, geri kapandın mı?
Hayır.
Bak.
Hafızaya gitmeden önce kapandım. Hafızaya gittikten sonra hafızaya gitmeden önce açıldım. Hafızaya gittikten sonra geri kapandım ve şu an hala kapalıyım.
Ben bir Rana'dan bak. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Benim açılma sebebim neydi biliyor musun?
Sana bir şey itiraf edeceğim. Rana dedi ki şey dedi.
Ne?
Ayşe böyle hafızlığa gidiyor, kapanıp açılıyor dedi.
Ya bir şey diyeyim mi?
Ben çok komik bir şey
Bir şey diyeyim mi sana? Benim bir tane hafızlık arkadaşım vardı. Bu arkadaş birazcık hastalığı vardı. Ve arkadaş açıktı. Hafızaya gidiyor ve açıktı.
olabilir.
Ve şu an hafızı bırak.
Hafızlığa gidin mesela açık olabilir mesela.
Bak bir şey diyeyim mi? Biz geçen sınıfta 13 kişiydik geçen sene.
Bir şey söyleyeceğim.
Hafızlığa giden bir dakika. Geçen sene 13 kişiydik.
Sonra ben söyleyeceğim. Evet.
3 kişi elendi. 4 kişi, 6 kişi bıraktı. Şu 9 kişi bıraktı yani hafızlığı.
Oha.
Şu an sadece bizim geçen seneki sınıftan 4 kişi var.
Oha. Oha.
Zaten
Bir şey söyleyeceğim. Benim sözümü kesme. Şimdi ben söyleyeceğim. Hani Azra arkadaşlar, bizim Azra adında bir tane kız var. Seviyorum ama kız geçen sene açıp kapanıyordu. Açılıp kapanıyor.
evet biliyorum.
Açılıp kapanıyor. Ben geçen gün bir espri yaptım. Pardon geçen gün demeyeyim de o zaman Dilara'ya konuşuyor ki kanka Azra ne açıp Allah dayağını yiyecek dedim. Sonra bir şeydi kanka açma kapama tuşu gibi. <laughs>
Ne kadar komik.
Ama cidden bak açılıp kapanmak cidden benim hoşuma gitmiyor.
Arkadaşım kapatıyorsan kapat, açılıyorsan açamıyor.
Ama bak şöyle. Mesela kapanmadan önce ben şöyle bir hata yaptım. Kapanmadan önce 5-10 kere düşünmen lazım cidden. Çünkü evet.
Yoksa hemen açılıyorsun.
Ve küçük yaşta bana şey dediler.
Mesela ben şu an 3 2
Diyorlar ki mesela sen niye küçük yaşta kapandın işte sen bir seneyi bulmaz açılırsın diyordun. Ben 9 yaşında kapandım.
ben 3 sene boyunca kapalı kaldım.
Ben 9 yaşında kapandım.
4. seneme gireceğim.
Bak 9'da kapandım. 10, 11, 12. 12 yaşına gireceğim. 3 sene oldu yani benim kapanalı.
Bak ben geçen seneden bir dakika.
Sen benden ay olarak önce kapandın.
Ben geçen sene kapandı. Geçen sene ondan önceki sene. Ben 3 yıl kapandım, 4. yılıma gireceğim.
Başka benden bir sene önce kapandı.
Ne arkadaş?
Ses çekeceğim. Dön.
Hemen kendi.
Keşke bir TikTok şey yapsak böyle edit. <laughs> Ama TikTok'um yok.
Niye?
Ben TikTok'tan bir... Şimdi sana bir olay anlatacağım. Ben TikTok'ta bir gün geziniyordum tamam mı?
Hı.
Bir an canlı yayın karşılaştım. Merhaba işte dedi tamam mı? Ben de işte geçtim direkt tamam mı? Kim merhaba falan demesi beni şaşırttığı için direkt geçtim. Ondan sonra bu
Aa Begüm. Bir dakika.
sapık geldi bana yazdı. İşte iyi akşamlar, ne haber falan filan bana sapık yazdı.
Of ne kadar güzel. <laughs> Bak Begüm.
Tamam kanka Begüm gördüm.
Oha Begüm boyu çok uzun.
Sapık bana yazdı. Ben de ben de onun için TikTok sildim.
Sevgilisi mi var acaba? Hadi bir daha yaz açalım.
Kanka göt açarım. Annem dedi ki ne alakası TikTok sil dedi. Onun için.
Ne haber Ayşe? Ne haber güzelim? Ne haber?
Bir an mesela şöyle düşün kanka. Bir an şöyle olur. Bir gün sonra benim ev adresimi öğreniyor falan evime geliyor.
Oha.
Ağzımı açacağım şimdi değil mi?
Ay düşünsene bir de şeydeymiş.
Burayı keselim ben küfür edeyim mi? <laughs>
Erbaa'daymış. Aslında çok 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 kötü küfür ediyor bu arada.
Ben bu arada buraya bazı yerleri kesiyorum. Ben bu arada birkaç yeri kesiyorum ve orada küfür ediyorum. Ha bu arada ben hani geçen gün kavga etmiştik ya. Buğlem falan vardı voleybol için.
Hı hı.
Orada hani Buğlem bir şey dedi. Ben siz giderken özür dilerim dedim tamam mı? Buğlem de bir şey, Buğlem de arkasına döndü geri gitti tamam mı? Ondan sonra doğruyu söylemek gerekirse sonra ben özür dilerim dedim. Azra da vardı. Ben dedim, özür dilerim. Benim sorunum neydi dedim. Ben orada bu arada
Ya ben oraya duymadım.
ben orada ne dedi biliyor musun?
Ama
Şey yaptım. Çıkar ben onun için moralim bozuldu.
ya da kavga edelim. Hadi aşkım ne olur ya.
Bir defa da benim sözümü dinle be kadın.
Aşkım şuraya oturak. Ziyaret Belediyesi şeyine oturak.
Nereye?
Köpek o kadar mal değil. O köpek beni tanıyor bari. Çok akıllı bir köpek.
Ben şimdi ben çekeceğim. Ayşe sana ben çekeceğim.
Sen benim telefonu alacaksın, kaçacaksın, beni de getirmeye çalışacaksın.
Ayşe ben hayır. Hayır, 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 hayır.
Alırsan her hakkımı helal etmem.
Tamam, tamam.
Alırsan her hakkımı helal etmem. Kaçarsan her hakkımı.
Ben bu taraftan gidelim.
Hayır baba. Ben giderim valla. Benim umurumda.
Tamam gel o zaman Ayşe. Ayşe gel.
Kanka dışarıda otur.
İyi o zaman ben gidiyorum.
Ayşe. Boşuna mı bu kadar aşağı indik mal gibi?
Ya kanka yürüyüş yapıyoruz işte.
Ver telefonu. Ben gidiyorum arkadaşlar.
Nere?
Otobüsten oturmaya.
Şey var mı? Kanka gidelim hadi.
Ayşe benim köpek var.
Ya buradan ya buradan. Ben giderim.
Bay bay. Ayşe belki benim arkama geliyor.
<laughs> Ya of ya.
Kuyruk gibi. <laughs> Köpek bizim okula geldiğimizi gördüğü için buraya gelemez.
Şey diyeceğim. Şey giderken şey yapalım.
Komik. <laughs>
Şey hani biz çekeceğiz ya şimdi 15 tacımda. O zaman vlog çekelim.
Yes baby. Bu arada ben bunları yayınlayamadım. Ama senin iznin varsa eğer.
İzin veriyorum sana, yayınlayabiliriz.
Ailenin de izni varsa eğer, tamam.
Aynen nereye görecek ya?
Tamam görmezlerse okey. Ama sonra olay ben patlamasın diye dedim.
Hı.
Arda.
Hani?
Buradaki yazıları okuyalım. Arda Senem.
Arda sen. Kanka bir yerde bir şey ha. Bak. Nerede yazıyordu anasını satayım ya.
Derya Selva. Dilara Beyza.
Heh. Kadir Yasemin. Bizim Kadir.
Yasemin mi? Oha. Yuuu. Dersin Lara, Yağmur.
Şey. Kamçı diye.
Her şey
Her şey göründüğü gibi olsaydı elini aldığında suyu mavi olurdu.
var olurdu. Çok iyi.
Çok güzel laf. Beğendim.
Bu arada burayı çok karalamışlar.
Hadi gidelim.
Görüşürüz. Nazlı Sema, Kübra Hanım. Ne? Şuraya bak. Kübra Umut. Umut'u da tanıyorum, Kübra'yı da tanıyorum.
Kübra kim?
Kübra şey, hani bir tane şey var ya, bugün İstiklal Marşı'nda şeyi tutan. O Cansu Mehmet.
Alperen abisi mi? Tamam. Şey benim hani röportaj yaptığım bir tane erkek vardı ya. Onun abisi değil mi?
Alperen.
Ablası.
Bilmiyorum. Kübra'm. Bugün şey bayrak tutan.
Umut abi de Beyza'nın işte. Umut abi de Beyza'nın ablası.
Beyza mı?
Ha.
Beyza.
Şey var ya dörde giden Beyza.
Ha 4. Ben de Beyza deyince dediler ki Beyza kardeş olmuyor diyecek. Çiçek böcek.
Yediler de Beyza mı var anasını?
Aa. Hani Beyza abla var ya.
Beyza abi.
Seni şu Gökçe'yi anlata anlata bitiremediğin.
He tamam. 38'e gidiyor.
İşte 7'de işte pardon 8 işte.
Ben de onun abisi nasıl olsun?
Bak ben bir tane burada fotoğraf yapıyorum, gel.
Ayşe nereye gidiyorsun? Aa, avokado.
Burada bir tane ablalar oturuyordu ve onlar yapmıştı.
Bak şu çok güzel.
Çok güzel.
Bir tane şöyle fotoğraf çekilmek istiyorum.
Hadi ya çekelim. Ama bir dakika dur. Şurada çekelim.
Ama videoyu kapatmak zorunda kalıyoruz.
Bye bye. Bak yüzüm nasıl da parlıyor.
Kız kıza gecerim bu gece. Ah, bye bye.
Anırma. Görüşürüz.